Canlı yayın. Canlı yayın.
Güzelliği tekrar yaşamamızı nasip eyle. Buraya buralara gelip tekrar tekrar tavaflar yapmamızı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Alemin, borçları olan kardeşlerimize hayırlı bir şekilde borçlarını ödemeleri nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Kanser olan kardeşlerimize
Sana dua edebilmek için senin evine, senin beytine, senin Kabe'ne geldik ya Rabbi.
Nasip eyle ya Rabbi.
Yapmış olduğumuz
Nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Alemin,
Amin.
Senin
Amin.
Amin.
Son günlerimizi eyleme ya Rabbi. Daha şekilde yapabilmeyi sen bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Biz senin Amin.
Senin etrafında pervaneler dönebilmeyi
Ya Rabbi.
Amin.
Ve fil ahiret hasene ve qina azabennar. Ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Aziz ya Rabbi, ya Rabbi Alemin. Ya Rabbi, Asya'daki kardeşlerimize, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize, Arakan'daki kardeşlerimize, dünyadaki mazlum kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi.
Rabbi
Ecdadımız
Şifalar ver ya Rabbi, dertli kullarına devalar ver ya Rabbi, borçlu kullarına ödeme kolaylıkları nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin, neslimizin ayaklarını kıbleye yönlendir ya Rabbi, neslimizin yönünü kıbleye yönlendir ya Rabbi. Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'i okumayı, okuduğunu anlamayı, anladığıyla amel edebilmeyi sen bizlere nasip eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'in aydınlattığı yoldan gidebilmeyi sen bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin, sınavlara girecek olan evlatlarımıza, çocuklarımıza başarı ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, yaşı gelip de evlenme çağına gelen Müslüman din kardeşlerimizi kolaylıkla evlenmelerini nasip eyle ya Rabbi. Çocuk çocuk isteyenlere çocuk nasip eyle ya Rabbi.
Ev isteyenlere hayırlısıyla ev nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dilimiz anca bu kadar dönebiliyor. Sen bizlerin kalbinden geçen güzellikleri en kısa sürede bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Peygamber Efendimiz hayır adına senden neler istemişse bizler de istiyoruz, nasip eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz şer adına sana nelerden sığınmışsa bizler de sığınıyoruz. Sen muhafaza eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Hemen toparlanıp say alanına geçiyoruz değerli kardeşler.
Allah'ım kimin ne isteği varsa, kimin ne dileği varsa sen bir an önce kavuşturuver.
Buraya geçerken biraz yavaş yürüyor ama arkada kalmasın. Ben bizim
Helal, helal. Sıkıntı yok.
Murat abi, Murat abi.
Hocam ağzınıza sağlık. Allah kabul etsin.
Murat abi şartı bunu diyor.
Hadi abi hadi.
Abla.